Bud, they traded places. But
Bu sahneyi bir de şöyle izle istersen. Oyununun ayarları nasıl oynadığını büyük derecede değiştirir. Benim ayarlarım zaten güzel deyip geçme çünkü bu videoda herkesin bilmesi gereken ayarlar var ve varlığını bilmediğin bazı ayarlar olabilir. Bu diğer videolarımdan hafif daha detaylı olacak. O yüzden istediğin gibi atlayabilmen için hem YouTube ilerletme barına videoyu kısımlara ayırdım, hem de şu an video boyunca konuşacağımız tüm ayarların kaçıncı dakikada başladığını ekrana yazdım. Her şeyi teker teker menü ayarlarından, konsoldan ayarlamak yerine şimdi sana çok daha basit bir yol göstereceğim. Oynadan atölye haritalarını seç ve sağ üstten atölyeye göz ata gir. Buraya config generator yaz ve bu haritayı indir. Sonra da Shift Tab'ı kapatıp indirdiğin haritaya gir. Burada yapabileceğin çok detaylı ayarlar var ve bir şeyleri değiştirdiğin anda görebilmeni sağlıyor oyunun içinde olduğun için. Şu an benim oyunum da oyunu yeni yüklediğimde gelen ayarlarda. Birlikte ayarlayacağız. Buradan Pro kısmına girip sevdiğin bir Pro'nun ayarlarını seçebilirsin. Ben şahsen Astralis'ten Dupreeh'inkini kullanıyorum. Sen de bir Pro seçtikten sonra en sağdaki panele gel. Müzik off de ama sonra ESC'den ses ayarlarına girip 10 saniye uyarı sesini başladığını duyabileceğin ama seni rahatsız etmeyecek bir seviyeye al. Bu ayar oyun oynarken defuse kit'in yoksa bombayı çözmek yine 10 saniye sürdüğü için çözüp çözemeyeceğinin bir işareti. Onun dışında brightness'ı istediğin gibi ayarlayabilirsin ama arttırmak genelde daha iyi çünkü insanları daha rahat görmene yardımcı olur. Gözünü yormayacak bir seviyede kullanabilirsin onu da. Oyunun bilgi almak için en önemli aracı olan radarının ekranında ne kadar büyük olduğunu, radarın kendisinin genişliğini, işaretlerin büyüklüğünü falan hepsini bu menüden ayarlayabilirsin. Benim önerim soldaki Recommended panelindeki radara apply basıp geri radar ayarlarına gelip size'ı max yapmak. Geldik HUD'a. HUD bu sağda solda gördüğün can, mermi falan onlar. Bu ayarların hepsi sana kalan, istediğin gibi kullanabileceğin ayarlar. Burada sadece yapmanı önereceğim iki şey var. HP Ammo Style'ına bir bak. Eğer can barın gözüküyorsa, mermi işareti falan gözüküyorsa HP Ammo Style'a change de ve böyle basit şekilde kullan ki gözünü yoracak, dikkatini dağıtacak daha az şey olsun ekranda. İkincisi de Team Numbers on dersen üstteki kaç kişi kaldığını daha hızlı şekilde görebilirsin. Ve bu işe yarıyor çünkü bazen clutch anlarında sadece bir anın oluyor bir şeyleri görebilmek için. View model oyunun hissini çok değiştiriyor. Oyunun normal ayarlarında gördüğün gibi silahım ekranımın ortasını bayağı bir kaplıyor. Dupreeh'i seçince zaten onun view modeli gelmişti. Ben sadece ekstra gidip gun movement'ı min yapıyorum. Bu koşarken, ateş ederken falan silahın daha az oynamasına, yani daha az dikkat dağıtmasına yarıyor. Bu arada Pro'dan birininkini alınca aynı zamanda o oyuncunun crosshair'ini de alıyor. İstersen kullanabilirsin direkt gelen cross'u. Ama ben Dupreeh'inkinin size'ını 2 düşürüyorum. Gap'ini de 1 düşürüyorum. Rengini de açık mavi yapıyorum. Sen de kafana göre ayarlayabilirsin. Geldik bu recommended denilen kısma. Buradan sadece net graph'i açmayı öneriyorum ki arada bir pingin, paket loss'un olursa görebilesin. FPS'ini de oradan takip edebilirsin bu arada. Bir de bu FPS boost ayarını deneyebilirsin. Ben şahsen kullanmıyorum ama sistemin pek iyi değilse deneyebilirsin. Binds kısmından yapman gereken şey jump throw bind'ı belirlemek. Ben Caps Lock'ta kullanıyorum.
Bu bomba çektiğinde Caps Lock'a basarsan zıplama anında atmanı sağlıyor ve bomba çok daha ileriye gidiyor. Kullanabilirsin yani. Onun dışında Open Console ayarlamana gerek yok. Konsol açma tuşu ESC'nin altındaki tuş ama açılmıyorsa ESC, oyun ve geliştirici konsolunu aktif ete basabilirsin. Jump on Scroll da mouse'unun kaydırma yeriyle zıplamanı sağlıyor. Daha iyi bunny hop yapmana yardımcı oluyor. Ama ben bazen flick atarken falan elim oraya değdiği için kullanmıyorum. Sen kullanabilirsin. Haritayla işimiz bitti ama haritadan çıkma. Çok hızlı ESC'den yapacağımız önemli ayarlara gelelim. Oyun ayarlarından eşya ayarlarına gel. Her zaman envanteri göster kısmına evet de. Bu uzun zamandır silah değiştirmediğinde sağ altın kaybolmasını engelliyor. O kısmın kaybolmaması lazım çünkü hangi bombalarımız var, kitimiz var mı yok mu falan oradan görüyoruz. Yerden alınan silahları otomatik kuşanmaya da hayır de. Sonra video ayarlarına gel. Efekt detayı ve onun altındaki ayarı eğer bilgisayarın çok kötü değilse yüksekte kullan. Molotofların içinden görmeni daha iyi yapıyor. Onun dışındaki diğer tüm ayarları buradaki gibi yapabilirsin. Geldik oyun içi ayarların en önemli kısmına. Çözünürlük. Çözünürlük seçerken düşünmen gereken 3 şey var. 16:9 yani geniş ekran mı? 4:3 genişletilmiş mi? Yoksa 4:3 black bar mı? 16:9 oynarsan daha geniş bir alan görüyorsun. Yani ekranının sağında solunda adam varsa daha kolay görürsün. Ama diğer videomda da anlattığım gibi CS bir crosshair placement oyunu ve olay doğru yöne bakmak. Yani ekranının sağının solunun daha çok görünmesindense baktığın şeyin daha geniş ve yakın görünmesini tercih edebilirsin. O zaman 4:3 genişletilmiş kullanmalısın. Veya biraz daha garip gelebilir sana ama black bar yani ekranın sağının solunun siyah olması yine her şeyin biraz daha yakın görünmesine sebep oluyor ama karakterleri genişletmiyor. Ekranında oyun daha küçük olduğu için daha odaklı olabilirsin. Ben bu ayarların üçünde de oynadım. Uzun süre 4:3 genişletilmişte oynadım ama güncel olarak 4:3 Black Bar oynuyorum. Hangisini önerirsin dersen üçünü de denemeni hem bilgisayarının performansına hem de sana en çok uyanı öneririm. Eğer 4.3'leri denemek istiyorsan masa üstüne sağ tıklayıp Nvidia Control Panel'e gelip bu menüyü bul. Burada Aspect Ratio seçersen Black Bar, Full Screen seçersen genişletilmiş oynarsın. Son olarak oyundan çıkmışken sol alta bilgisayarın İngilizce ise Game Mode, Türkçe ise oyun modu yazıyorsun. Sonra bunu açıyorsun. Sonra hemen soldan Xbox Game Bar'a gelip kapatıyorsun. Yine arama yerine Graphics Settings veya Türkçe ise grafik ayarları yazıyorsun. Buradan göz atlıyorsun. Steam dosyalarından Steam Apps, Common, CSGO'ya giriyorsun. Burada CSGO'nun exe'si var. Bunu seçip alttan tıklayıp ayarlar deyip yüksek performans seçiyorsun. Ve bu kadar. Bu videoda herkesin bilmesi gereken çok zahmet gerektirmeyen ayarları konuştum. Güncel Nvidia ayarları, ekran kartının yükü nasıl hafifletilir, RAM temizleme falan gibi şeyleri de bu videoda anlatacaktım ama çok uzun olur. Herkes zahmet etmek istemeyebilir diye anlatmadım. Eğer onları da yapmamı istersen yorumlara yaz, hemen yapayım. Yorumlara kadar inmişken de abone olursan ve yardımcı olabildiysem videoyu beğenirsen çok güzel olur. Daha çok kişiye ulaşır, millet daha iyi oynamaya başlar.